Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bize verilen efsanevi hediyelerini açacağız. dört tane hesabımdan dört tane star hediyesi ediyor toplamda. Birincisini burada açıyoruz. Ve star hediyesinden hiper şarj çıktı. Ne kadar sevmesem de. Hemen diğer hesabıma geçeceğim. Hemen diğer hesabıma geçtim arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Şimdi bu hesapta da yine efsanevi star hediyesi açacağım. Ve yarın sekiz x star hediyesi geliyor. Onu tam otuz altı tane star hediyesi birlikte açacağız arkadaşlar. Şimdi bundan da ne geldi? Kostüm. Brock'un kostümü.
Time to move to the boombox groove.
Teypli Brock. Şimdi hemen bir diğer hesabıma daha geçiyorum. Şimdi diğer hesabıma geçtim. Hemen uzatmadan bunu da açayım. Ve açtım. Geliyor, geldi. Ve bundan karakter mi? Dog'un Dog çıktı.
Going in at the deep end, my dudes.
Dog çıktı. Arkadaşlar efsane değil, gizemli. Efsane değil, gizemli. Allah ay dur, tövbe tövbe. Arkadaşlar şu anda oyun gitti. Ben bir açıp geleyim. Arkadaşlar bu hesapta karakter alma varmış. Hemen aldım. <laughs> Bir karakter daha çıktı.
I could do this if I wanted to.
Çok iyi. Şimdi başka bir hesabıma geçiyorum. Geçemedim. Bir diğer hesabımı daha geçtim. Bunda da efsane bir star hediyesini açıp bu videoyu kapanış konuşmasına gelmek istiyorum. Ve şimdi açmak üzereyim. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ve bin altın geldi. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Epic.
Görüşürüz esası. Görüşürüz ve bay bay.